Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kimi koşturuyor gene bunlar ya? Sabah sabah coşmuşlar. Sınırları ilerleden bir köpek çıktı herhalde. <clears throat> Geçenki yoğunluktan biraz düşük Şarköy şu anda. Hafta sonu cumartesi, pazar, bir de 15 Temmuz resmi tatil olduğu için hep buralar doluydu. Bir tık boşaldı. Tam yine kalabalık var Şarköy'de. Akşamları yine yoğun geçiyor. Evet, ben bu sabah erken çıktım. Saat 6 küsür. 6.30 var mı yok mu bilmiyorum. Bakmam lazım zaten. Bir takipçimiz yorum yapmıştı. Çorba içelim abi sabahleyin. O yüzden erken çıktım, saat 7 gibi. Çorbacı Yaşar'da çorba içeceğiz. Şuradan hoppa. Şöyle iskeleye hemen bir gidelim. Çok güzel bulutlar var. Sabah erken saate denize girenler de var. Sabah erken saatler olduğu için plajda hala içenler, alkol alanlar dolu.
Plajlar şu anda çöplük. Ne diyeyim yani, baktım gördüğüm her yer şu anda çöplük. İnsanlarımız biraz duyarsız. Ye iç at, ye iç at. Kaç zamandır buradan geçmiyorum. Buraya duş yapılmış bak. Bunu daha yeni görüyorum. <clears throat> Yeni görüyorum orayı. Hop. Evet. Yine bir Şarköy'de güneşin doğuşu. Şu an güneş doğmuş. Harika bir görsellik var.
Şimdi kapatmış.
Çok güzel ya. Harika bir kızıllık var. Şuradan bir dönüş yapayım da şurada durup biraz şu güzelliği çekelim. Çok güzel oluyor.
Sabahın altısında. Kafayı mı yedin lan sen? Oğlum ölürüm lan. Sana bir şey olmaz da ben de geberirim biliyor musun?
Balık tutmaya çalışanların mekanı. Tutuyorlar mı bilemem ama mücadeleleri var. Bu da güzel bir şey. Evet. Şimdi şu güzelliğe bakar mısınız? Şarköy'de güneşin doğuşu. Harika.
Tablo gibi ya. Bu güzelliğe doyum olmaz. Şahane bir görsellik var. Evet, yolumuza devam edelim. GoPro kameramız arıza yaptı. Ben şu an telefonla çekiyorum videoları. Elimde içine stok video kaldı, ne bir şey kaldı. Sadece bir tek video kaldı. O da bu sabah paylaşacağım. Bu çektiğim video onun arkasından gelecek. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Sizler için sabah erken saatlerde ancak video çekebileceğim. Belki de akşam 6'dan sonra. Durum bu.
Niçin? Ben oğlum niçin?
Gün açımı.
Evet arkadaşlar. Mükemmel bir güneş doğuşu Şarköy'de. Şu an siz belki göremiyorsunuz, gözünüze çarpmıyor olabilir ama en azından bunları görüyor olabilirsiniz. Ben plajın şu anda her tarafında çöplük görüyorum, yani her taraf çöplük. Evet arkadaşlar, kısa kısa biraz video çekelim. Hiç olmazsa birkaç gün durumu kurtaralım. Şuradan Değirmenin istikametine doğru gideyim. Bir video daha çekeyim. Oradan Çorbacı Yaşar'a çıkalım. Bugün bir iki video çekelim. Bu videomuz buraya kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın.